Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Ve ilahuna'da kalmıştık. Tabi bu Hulasatu ilmi ve dersimizin on altıncı dersidir. Burada bir özet geçecek inşallah. Ve ilahuna buraya kadar intiha bitti. Minhacu dirasetike senin ders programın eyyuha talibu ey öğrenci gayre lakin fakat ennena biz re'eyna gördük ki en nukarribe leke tarike sana yolu kısaltmak, yakınlaştırmak istedik. Ve ne'ehuze ve ne'ehuze nukarribe ve ne'ehuze bike seni tutalım, çıkaralım an mezan mazan tefriki ayrılma, kafayı böyle karıştırma noktalarından, yerlerinden seni oradan alıp doğru bir yere götürelim. Ve neskure leke sana zikredelim. Hulasaten özet, bediaten çok muhteşem, harika. Fiha o hulasada, o özette ruhu taksimati bu buraya kadar yaptığımız taksimatlarının ruhu ve lubabuhu yine özü vardır. Fenekulu biz deriz. Yani hiçbir şey anlamamışsanız bile sadece yani e, yani şu şuraya mı girer, bu buraya mı girer, hangisi nereye gider falan vesaire bunları e, yani e, bilmiyorsanız şurayı ezberleseniz, yani bu hulasatun bedi'a kısmını ezberleseniz yeterli olur. E, işin kavraması, anlaması, mantığı, felsefesi tabii öncesine bakar. Hulasatun bedi'a. El-ved'u yenkasimu ila seb'ati aksam. Vada yedi kısma ayrılıyor. Vad'un şahsiyyun, tahkikiyyun, hasun li hasin. Şahsi, tahkiki, has li has. Peki bunun altına kim giriyor? وَلَيْسَ يَدْخُلُ فِي هَذَا الْقِسْمِ Bu kısmın altına girmiyor. İlla الْأَعْلَامُ الشَّخْصِيَّةِ Ancak şahsi alemler. Yani alem-i şahsi, yani Zeyd, Amr, Bekir vesaire. Ve kezel a'lamul cinsiye ve alemül cinsler, yani Üsame vesaire. Ummu Adiyet vesaire. Ala reyin tabi tercih edilen görüşe göre. Ee, mesela Zeyd niye şahsidir? Zeyd şahsidir çünkü Zeyd'in belli bir şahs, bir kişiye verilmesi zal, ye, dal, dal ile verilmiş. Bu şahsidir. Tahkikidir çünkü Zeyd'in o şahsa delalet etmesi bir karine ile değil. Hasli hastır. Çünkü düşünme aracımız bizzat o kişinin kendisidir. Mevdu'u lehumuz da bizzat o kişinin kendisi olduğu için, mevdu'u lehu da cüz'i olduğu için bu vadi has li has olur. Vad'un tahkikiyyun şahsiyun am li am. Ve yedhulu fi hazel kısmi, bu kısma girer. Vad'ul masadiri, mastarların vadayı. Ve esmaul masadiri, ismu mastarlar.
Mastarlarla ism mastarlar arasında farkı nahivde okumuşsunuz diye düşünüyorum. Ve esmaul ecnasi ismu cinsler, racul, esed vesaire. Ve keza a'lamul ecnas ala ra'yin, ey ra'yin daif yani. Daif görüşe göre alamul cinsler de girer. Şimdi alamul cinsle ilgili ihtilaf var. Acaba ismu cins midir gibidirler yoksa e, alamul şahs gibidirler? İsmu cins gibidirler, alamul şahs. Eğer desen ki alamul şahs gibidirler, o zaman üst kısma girer. Yok desen ki ismu cins gibidirler, o zaman bu kısma girerler. Ama tercih edilen görüş üstte olmasıdır. E, masdarlar mesela nasır. Nasr'ın yardım etmeye delalet etmesi nun, sad, rayladır. Dolayısıyla şahsidir. Hakiki midir? Evet, hakikidir. Çünkü e, Nasr'ın yardım etmeye delalet etmesi bir karineyle değil. Amli amdır. Çünkü Nasr yardım etmek, e, yardım etmek herkesin yardımına yardım etmek denilir. Dolayısıyla yardım etmek genel bir şeydir. O zaman amli amdır. ووضع تحقيقي شخصي عام لموضوع له خاص ويدخل في هذا القسم أسماء الإشارات işareti والموصولات والضمائر والحروف. Bunlar girer altına. Yani mesela haza, ente, ene. Ene dediğinizde ene, e, ene bana yani konuşana vaat edilmiş. E, ene konuşana delalet etmesi hemze, nun, elifledir, sakin elifledir. Dolayısıyla şahsidir. Hakikidir çünkü enenin bana delalet etmesi karineyle değildir, bizzat kendisiyledir. Ondan sonra vad-i amli hastır çünkü enenin benim gibi bir parçaya delalet etmesi e, müfred, müteke, daha doğrusu mütekellim e, düşünülerek o genel kaide. Çünkü e, konuşan herkes o bir kaidedir. E ben de konuşanın altındayım. O zaman ene benim için de kullanılır. O zaman vad yani düşünme aracı genel, mevdu lehu ben hastır. Vada'a mevdu lehu hastır. Ve emma nekirat, nekireler فَلَا وَجْهَ لِدْخُولِهَا فِي هَذَا الْقِسْمِ, bu kısma koymanın bir manası yoktur. Bel hiye dâhiletun fi kısmil amli al. Nekire isimler yani racul mesela e, amli ama giriyor. Ve kad alimte vecehu fîmâ kaddemna. Zaten geçirdiğimiz, söylediğimiz noktalarda, konularda sen bunun nasıl olduğunu e, gördün yani o kadar da şey yapmanın bir manası yoktur. Tabii kime göre bu kısım vardı? Bu kısım müteahhirine göre. Mütekaddimine göre nedir? Üç yoktur. Üçün hepsi ikinci kısma giriyor. Üç yoktur, ikinci kısma giriyor. Dördüncü kısım vad'un nev'iyyun tahkikiyyun khassun khassun ve kad sebeke ve kad sebeka leke sana geçti ennehu la yakadu neredeyse yoktur. Bakın nev'i has li has. Hatırlayın dedik ki mesela ha, sin ve nun harflerinden oluşan hangi isim olursa olsun şu çocuğun şu çocuğa delalet etsin diye vaat ettim. Ya bu faradidir yani. وَلَمْ يُمَثِّلُ لَهُ ona örnek vermediler illa bil emsiletil faradiyye ev teassufiye zorlama, varsayımsal örnekler verdiler.
Ve azharu şeyin lehum, onlar için en açık şey fizalke bunda huve şudur. Yani en açık olan, en böyle hani kendi kafalarına uyan şey huve vad'ur raculi, bir adamın vad etmesi a'lamen kesire, birden fazla ismi li ibnihil müşahhas, belli olan çocuğuna bir kaidetin külli, genel bir kaideyle. Nasıl? Ken yekule vada'tu kullu ma kana murekkeben min keza ve keza, yani şu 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 harflerden oluşan e, bütün isimleri, mesela ha, sin, nun'dan oluşan bütün isimleri, yani Hasan, Senah, Sahan e, vesaire. E, vad ettim liyedulle ala ibni haza, benim şu çocuğuma delalet etsin diye vad ettim dese. Abu emsil, örneği faradidir. Yani hangimizin babası, e, annesi işte benim şu çocuğum, doğan şu çocuğuma işte e, kaf, lam, mim'den oluşan, oluşan herhangi bir isim olsun. E hangi isim yani? Ala ibni haza. Haza ibninin sıfatıdır. İsmu işaret müşaru ileyh'ten sonra gelirse onun sıfatı olur. İbni haza yani ala ibni el müşari ileyhi. Tabi bu dördüncü kısım yok hükmündedir. Ona geçiyoruz. Beş. Vad'un nev'iyyun tahkikiyyun amun li'am. Ve yedhulu fihi vad'ul müştakat. Müştaklar. Mesela nasirun. Maddeten ve heyeten. Hem şekil itibariyle hem madde itibariyle. Ma'ada heyetel fi'li. Fiilin şekli hariç, heyeti hariç. Ee, mesela dedik ki nasirun. Nasirunun yardım edene delalet etmesi fa, bütün failünlerin eden yapana delalet etmesine göredir. Dolayısıyla bu o zaman vad'in nev'i oldu. Hakikidir çünkü nasirun yardım edene delalet etmesi karineyle değildir. Bizzat kendisidir. Amli amdır çünkü nasirun yardım eden. Şimdi sen ben de yardım eden olabilirim, diğeri de olabilir, diğeri de olabilir. Yüzlerce kişiye, binlerce, milyonlarca, milyarlarca kişiye yardım eden diyebiliriz. Dolayısıyla bu amli amdır. Düşünme aracımız da amdır. Ee, e, şeyler girer. Fiilin de e, heyeti hariç, maddesi itibariyle fiil de girer. Kama yedhulu fi'l mürekkebatu tevsifiye, tevsifi yani takyidi yani sıfat mevsuf. Mesela e, raculun alimin bu mürekkepler. Vel idafiye yani gulamu zeydin. Vel haberiye e, zeydun kayımın. Vel inşaiye e, unsur zeyden. Bi cemi envaiha bütün kısımlarıyla bunlar da girer. Çünkü bunları da genel bir kayda. Diyorsun ki bütün mudaf mudafı ileyhi olanları birincinin ikinciye nispet etmesi üzerine vaat ettim. Diyorsun ki sonra bütün sıfat mevsuf olanları ikincinin birincinin özelliği olma üzerine vaat ettim. Yine diyorsun ki haberilerde bütün müsned, müsned müsnedü ileyhiden oluşanların e, işte müsnedin müsnedü ileyhiye ispat edilmesi veya nef edilmesi üzerine vaat ediyorum. İnşa yine aynı şekilde vesaire. Altı. Vad'un nev'iyyun tahkikiyyun ammun lihas. Bu kısım tabi yine şeylere göre yok.
Ee, mütekaddimine göre yoktur. Müteahhirine göre var. Mütekaddimine göre bunu da kaldırıyoruz. Ve yedhulu fihi, buna girer. Vad'u heyatil ef'ali, fiillerin heyeti, maddesi değil. Li cüz'iyati zamani ve nisbeti, zamanı ve nisbetin cüz'i bireylerine. Kema yedhulu fihi el muhalla bil el vel munada vel musanna vel mecrur vel musaggar vel mansub kema tekaddeme. Zaten bunların hepsinin detayını açıkladık orada. Tabi bu dediğim gibi mütekaddimine göre bu kısım vad'un nev'iyyun tahkik amli has beşinci kısma giriyor. Beşinci kısma giriyor. Yedi. Vad'un tevilun amın ve la yekunu illa nev'yen. Vad'a tevili amdır zaten. Bu da ancak nev'i olur. Yani vad'i teviliye nev'iye am. Ve huve vad'ul mecazati vel kinayati. Zaten mecaz ve kinayelerin vad'idir. Ve kad cereyna fi hazil hulasati ala re'yil müteahhirin. Bak söylüyor. Ben burada bu hulasada, bu özette müteahhirinin görüşüne göre gittim. Ve ala tarikatil meşhureti fima beynehum. Kendi aralarında meşhur olan yola göre. Ve leyse yagibu anke ennel mutekaddimin yec'alune kulle ma ra'eytehu kılıyorlar. Ma ra'eytehu dahilen fi vad'il amilil khasi, amli has kısmına girenlerin hepsini minel vad'il amlil am. Onlar vadi amli ama koyuyorlar. لِأَنَّهُمْ لَا يَرَوْنَ وَدَعَ الْعَامِ لِلْخَاسِ. Çünkü onlar vadi amli has kısmını kabul etmiyorlar. Esma-i işaret onlar. Bakın onlara göre yapalım. Yani kısımlandıralım. O zaman dedi ki şeye göre, müteahhirine göre yedi tanedir. E, mütekaddimine göre üç yoktur. iki, üç ikiye dahildir. Dolayısıyla bu ne oldu? İki kısım oldu. E, ondan sonra has has vad'e nev'iyye tahkiki has has ha dört de yoktur. Onu da kaldırdık. iki kaldı. E, nev'iyye amli am burada sıkıntı yok. E, dedik üç, beş de üçüncü kısım olur. Vad'u nev'iyyin tahkikin amli has. Amli has onlarda hiç yoktur. O da yoktur. Üç kısım kaldı. E, yedi vad'u tevilen bu vardır. Dolayısıyla dört tane kalıyor. Yani onlara göre bir vardır, iki vardır, beş vardır, evet yedi vardır. bir, iki, beş, yedi. Diğer mütekaddimine, müteahhirine göre hepsi vardır. Vallahu yetevella hudake fi ilmike ve amelike. Allah Teala senin ilminde ve amelinde hidayetini kendisi e, sorumluluğunu alsın. Kendisini yani seni hidayet etsin. Ve hazihi, bu bitti. Yani şimdi bizim konumuz bitti. Ve hazihi, aha şunlar fevaidu e, faidelerdir. Ehdeynaha ileyke, sana hediye ettik. Fe elqi sem'ake, kulağını at, yani kulağını ver. Lima seyulqa aleyke, sana atılacak, sana anlatılacak şeylere. Ve setentefi'u biha kesiren inşallah. İnşallah sen bundan çok faydalanacaksın. El faidetul ula. Bu şekilde faidetul ula'da duralım. İnşallah bir sonraki dersimizde bunu bitirmeyi Allah-u Teala bize nasip etsin. Bitirmesek bile iki ders yaparak bitirmeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.